Uh, we are very happy. Always uh, very difficult to, to win against Kasımpaşa, especially at home.
Çok mutluyuz. Kasımpaşa maçları her zaman zor geçer, özellikle deplasmanda.
And then uh, all team, when they play against uh, Galatasaray, they, they give hundred percent.
Tüm takımlar bize karşı yüzde yüzleriyle oynamak ister. Ancak iyi bir ruha sahibiz ve her geçen gün gelişiyoruz.
Uh, but I'm so happy because we have uh, good spirit.
Bugün gördük ki Kerem ve Yunus da kendilerini geliştiriyor.
Uh, we improve uh, day after day.
Kerem'in gol atmasından dolayı çok mutluyum.
Of course, everything is not perfect, but we improve.
Kerem ve Yunus'u bugün savunmada da gördük.
And then we can see uh, Kerem today and Yunus, they, they improve, they, they sacrifice for the team.
Onlar için bu çok güzel bir şey. Bu şekilde devam edeceklerini düşünüyorum.
And then uh, I'm so happy when uh, Kerem scored the goals, but also we see Kerem defend, Yunus defend.
Benim işim gol atmak ve bunun için buradayım. Takımıma yardım etmek ve skor katkısı için buradayım. Evet, gol attım, mutluyum.
Uh, I'm so happy for them, and then uh, I hope uh, they will uh, continue like this because they, they are so precious for us.
Ama bu yeterli değil. Önümüzdeki haftada ve sonraki haftalarda da takımıma yardımcı olmalıyım.
That's why uh, we make a big transfer for to improve uh, as a, as a team, uh, individually and uh, also as a, as a team.
Takımın geçen seneye göre daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Bu da takıma iyi transferler yapıldığının bir göstergesi. Tüm yeni takım arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Takım olarak hedefe ulaşmak için savaşmamız gerekiyor.
All players, they are more than welcome, and then after we have to, to fight to, to show we deserve to play for, for Galatasaray.
Ancak şunu da belirtmeliyim ki ben bu takımda ikinci oyuncu değilim. Ben Galatasaray'da oynamak ve gol atmak için buradayım.
It's uh, what I try to do, but of course uh, for to